Göl kenarı sessiz ve sakindi. Sadece suyun hafifçe kıyıya vuran sesi duyuluyordu.
Elimde olta, düşüncelere dalmıştım. Karım Sarah'ın o güzel gülümsemesi gözlerimin önüne geldi.
Bir anda kulakları sağır eden bir çığlık sesi duyuldu. Sarah suya düşmüştü ve çırpınıyordu.
O an donup kaldım. Hiçbir şey yapamadım, yardım edemedim.
Polis ve ambulans geldiğinde Sarah çoktan ölmüştü. Kazayla ilgili sorular cevapsız kalmıştı. David'in olay anlattıkları ise tutarsızdı. Herkes şokta olduğunu düşünüyordu. Ama onun gözlerindeki ifade şoktan çok daha fazlasını anlatıyordu. Sanki karanlık ve korkunç bir sırrı saklıyor gibiydi. Göl ise tüm bu olanlara şahitlik etmiş, sırlarını saklamaya devam ediyordu. Günler aylara döndü. David, Sarah'ın ölümünün yasını tutuyordu. En azından dışarıdan öyle görünüyordu. Ama onun içinde her geçen gün büyüyen bir karanlık vardı. Bir gece uykusundan çığlık atarak uyandı. Sarah'ın hayaleti ona sesleniyordu.
Sabah uyandığımda ellerim mosmordu. Sanki birini boğmuşum gibi. Korkunç bir gerçekle yüzleşiyordum. Ya Sarah'ı ben öldürdüysem?
David bir zamanlar çok başarılı bir dedektifti. Şimdi ise karısının ölümünden sonra paramparça olmuş, ruhu yaralı bir adamdı. Suçluluk duygusu onu içten içe kemiriyordu. Uykusuz geceler, korkunç kabuslar ve Sarah'ın hayaletiyle geçen saatler. Aklını mı kaybediyordu? Psikiyatrist Doktor Lisa, travma sonrası stres bozukluğu yaşadığımı düşünüyordu. Ama ben iç sesimin o korkunç fısıltılarını duyabiliyordum. Bana Sarah'ı öldürdüğümü söylüyordu. Ve bu fısıltılar gittikçe güçleniyordu. Bir gece David yine o korkunç kabusu gördü. Göl kenarındaydılar. Sarah gülümsüyordu. Ama sonra yüzü bir anda çarpıldı ve ona doğru gelmeye başladı. "Sen yaptın. Beni sen öldürdün." David uyandığında ter içindeydi. Kararını vermişti. Polise gidip her şeyi itiraf edecekti. Ama önce o gece göl kenarında neler olduğunu, gerçeği öğrenmesi gerekiyordu. David, Sarah'ın ölümünden sonra tedavi gördüğü hastaneyi araştırmaya başladı. Hastane son teknolojiyle donatılmış, lüks bir rehabilitasyon merkeziydi. Ama David, bir şeylerin ters gittiğinden, bir tuhaflık olduğundan şüpheleniyordu. Sarah'ın doktoru, Doktor Evans, ona karşı her zaman mesafeli davranmıştı. Hastane kayıtlarına gizlice ulaşmaya çalıştı.
Ancak sistem çok sıkı bir şekilde korunuyordu. İşte o zaman eski polis arkadaşı Kevin'den yardım istemeye karar verdi.
David'in anlattıklarına önce inanmakta zorlandım. Ama eski dostumun çaresizliğini görünce yardım etmeye karar verdim. Hastanenin sistemine sızdım ve karşıma çıkan bilgiler gerçekten şok ediciydi. Sarah'ın dosyası diğer hastaların dosyalarından farklıydı. Sanki bir şeyler gizleniyor gibiydi. Ki
Kevin, hastane sistemine daha da derinlemesine girdikçe daha rahatsız edici bilgilerle karşılaştı. Sarah'a uygulanan tedaviler hiç de normal değildi. Deneysel ilaçlar, yasadışı terapiler. Hastane hastalar üzerinde deneyler yapıyordu.
Kevin, bu bilgileri bir gazeteciye ulaştırmaya karar verdik. Ancak hastane yönetimi her yerde adamları olduğunu kanıtladı. Gazeteci haberi yayımlamaktan son anda vazgeçti. Tehdit edilmişti.
David ve Kevin artık yapayalnızdı. Ellerindeki tek koz topladıkları bilgilerdi. Bu bilgileri kullanarak hastaneyi durdurmalı ve Sarah'ın gerçekte nasıl öldüğünü ortaya çıkarmalıydılar. Ama zaman daralıyordu. Hastane yönetimi onların peşine düşmüştü.
David ve Kevin ellerindeki kanıtlarla savcıya gittiler.
Hastane hakkında soruşturma başlatıldı. Dava kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. İnsanlar sevdiklerinin tedavi gördüğü hastanelere olan güvenlerini sorgulamaya başladı.
mahkeme süreci uzun ve zorluydu.
Hastane güçlü avukatlarıyla kendini savundu.
Tanık kürsüsünde Sarah'a olan aşkımı, yaşadığım tarifsiz acıyı ve gerçeği bulma mücadelemi anlattım.
Sonunda jüri kararını verdi. Hastane yönetimi suçlu bulundu. Deneysel tedaviler, sahtekarlık ve ölüme sebebiyet vermekten hapis cezalarına çarptırıldılar.
Adaletin yerini bulduğunu bilsem de içimdeki boşluk hala devam ediyordu.
Dava sona ermişti. Ancak David için gerçek mücadele şimdi başlıyordu. Sarah'ın ölümüyle yüzleşmeli ve kendi içindeki karanlıkla başa çıkmalıydı. Hastane kayıtları, Sarah'ın ölümünün bir kaza olduğunu gösteriyordu. Deneysel ilaçların yan etkisi sonucu kalp krizi geçirmişti.
Suçluluk duygusundan kurtulmuştum. Ama Sarah'ı kaybettiğim gerçeğiyle yaşamak zorundaydım. Onu bir an olsun bile koruyamamıştım. Bu düşünce beni içten içe kemiriyordu.
Psikolog Doktor Lisa, David'e destek olmaya devam ediyordu. Ona travmayla başa çıkmayı ve hayatına devam etmeyi öğretiyordu.
Yavaş yavaş kendimi toparlamaya başladım. Ama göl kenarındaki o karanlık gece her zaman hafızamda kalacaktı.
Kevin, dava sürecinde yaşadıklarından sonra polis teşkilatına geri döndü. Ama artık eskisi gibi değildi. Gördüğü adaletsizlik onu derinden etkilemişti. Her dosyada, her olay yerinde sistemin çürümüşlüğünü görüyordu.
David ile dostluğumuz daha da güçlenmişti. Birlikte verdiğimiz mücadele aramızda kopmaz bir bağ yaratmıştı. David'in acısını paylaşıyor, ona destek olmaya çalışıyordum.
David, polis teşkilatına geri dönmeyi düşünmüyordu. Ama Kevin'e olanları unutturmak için elinden geleni yapıyordu. Ona yeni davalarında yardımcı oluyor, deneyimlerini paylaşıyordu. Belki de bu şekilde yaşadıkları acının bir anlam kazanacağını düşünüyordu. Yıllar geçmişti. David, hayatına devam etmeyi öğrenmişti. Sarah'ın anısını kalbinde yaşatıyor, geleceğe umutla bakmaya çalışıyordu. Göl kenarına gitmeyi bırakmıştı. Orası artık onun için sadece acı verici anıları barındırıyordu.
Polis teşkilatında yükselmiştim. Adaleti sağlamak için elimden geleni yapıyor, sistemin çarklarına çomak sokmaktan çekinmiyordum.
David'in yaşadıkları Kevin'e ilham kaynağı oluyordu. Hayat her zaman iniş çıkışlarla doluydu. Ama David ve Kevin karanlığın ortasında bile umudun ışığını görmeyi öğrenmişlerdi. Geçmişin gölgeleri onları takip etse de geleceğe doğru yürümeye devam ediyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki hayat devam ediyor ve her yeni gün yeni bir başlangıçtı.